Merhabalar arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi kullandığım, deneyimlediğim yaklaşık Sinoz'u 1,5 aydır, bir aydır kullanıyorum. Ama Bio Oil markanın çatlak yağını 3 aydır kullanıyorum. İkisiyle de alakalı size bilgi vereceğim. Daha doğrusu deneyimlerimden bahsedeceğim. İlk önce Sinoz anlatmak istiyorum. Çünkü şu an halihazırda onu kullanıyorum. Memnunum da. Başta belirttiğim gibi 1,5 ay oldu. 1,5 aydır nasıl kullandığımı size ilk önce bahsedeceğim. Netleşmiyor şu an. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Hamilelik esnasında yaptığım bir hatadır ki vücudumu nemli tutmadım. Aslında bunu yeni anne olacak kişilerle alakalı, yani yapacağım bir vlogda bahsedeceğim. Sakın ola mümkünse hele yapmamanız gereken bir hata. Çünkü ne olursa olsun zaten vücut nemini, suyunu kaybediyor. O süreçte çocuğun beslenebilmesi sadece sizin bedeninizden, yedikleriniz, içtiklerinizden karşılanıyor. Ve ben bu süreçte hiçbir şekilde yani duş aldıktan sonra bol su içtim evet, ama duş aldıktan sonra ya da gün içerisinde, yaz ayıydı zaten hamilelik sürecimin çoğu. Yani o aylarda terledikçe eve gelip bir soğuk su döküldükten hemen sonra keşke bilseydim de nemlendirici veya hatta bebek yağı kullanabilseydim. Aslında bunu şu anda da kullanabilirsiniz. İlla hamile olmama gerek yok. Yani sizlerin de gerek yok. Kışın doğaldır ki havaların soğukluğundan dolayı vücudumuz zaten yeterinden fazla kuruyor, çatlıyor. Zaten kuru ciltler öncelikle çatlar, suyunu nemini kaybetmiş ciltler. Biz tabii bunu fark etmiyoruz başta. Hesaba almıyoruz ama hiç yani normal değil. Aslında bir ömür onunla yaşayacağını göz göre göre bile bile hataya düşmek bu. Ya en azından benim için çok kez duyuyordum. Videolarda izliyordum, YouTube'da ya da çevrem söylüyordu hamilesin hiç değilse karın bölgeni nemlendir diye, ama ben hiçbir şekilde nemlendirmedim. İhmalliğim doğrultusunda da doğum sonrası doğal olarak arayışlar peşine düştüm. Musinoz'un çatlak kremini kullanıyorum. Hatta şu an şuralarda falan bu ikinci kutum. Yani rahatlıkla bir aydan fazla gidebilir ama benim vücudumda doğum, yani hamilelik öncesinde oluşan çatlaklarım da olduğu için hemen hemen bütün vücuduma boca ediyorum ve ister istemez 150 milim bir ürün zaten. Bana bir kutu bir ay gidebiliyor. Ama benden daha az, yani bacak bölgenizde, kol bölgenizde ve karın bölgenizde olmak üzere bu kadarsa benimki kadar gidecektir. Eğer daha azsa, sadece atıyorum karın bölgenizse bu kutu rahat size 2 aydan fazla bile gidebilir. Çünkü müthiş bereketli bir ürün. Size nesinden bahsedeyim. Öncelikle sabah akşam kullanımı uygun ama ben <laughs> Yine ihmal olarak sabah akşam kullanmıyorum. Çoğunlukla sonrasında kullanıyorum. Aklıma geldi, hadi ben işte yüzümü yıkadım, yatacağım, makyajımı siliyorum. O esnada kaş bakımımı yapıyorsam ya da işte saçlarımı örüyorsam, ya şurada krem vardı, kremi de süreyim deyip yatıyorum. Onun harici her gün aklımda olan bir durum değil. Çünkü malumunuz daha önce de söylemiştim, 1,5 yaşında kızım var ve hiç vaktim olmuyor. Yani aslında sürsem daha hızlı geçebilir diyebilirim. Öncesi sonrası yapamıyorum ama üçüncü kez kutuyu aldığımda da size göstereceğim. Bu benim ikinci ürünüm. Bunun bir tanesini bitirdim. İkisi de aslında ikinci kez alınmış. Size şöyle söyleyebilirim. Sinoz dediğim gibi günde iki kere uygun kullanabilirsiniz. Ben bir kere kullanıyorum. Genelde de yatmadan önce kullanıyorum ki gün içinde duş almam gerekir ya da terlediğimde bile vücudumda atletime falan hani kalıntıları kalır, çıkar yani vücudumda ister istemez, hele de yaz ayına girdik. Ben ürünü daha vücudumun emmesini istediğim için akşam sürüp yatıyorum. Sabaha kadar zaten emmiş oluyor ve o dakika bile asla yapışkanlık hissiyatı vermiyor. Bir yere gideceksiniz, acil sürüp çıkabilirsiniz. Fiyat aralığı bilirsiniz ki aslında çok da uygun olmayan bir ürün. Ama değer mi? İnanın ki değer ve ben şöyle söyleyeyim, Anneler Günü'nde indirime giriyor ya da Sevgililer Günü'nde falan o indirimleri takip edebilirsiniz. Sinoz.com.tr'de de numaraları var sitenin. Oradan da arayıp her türlü bilgiyi edinebilirsiniz. Ben 50 liraya kargo bedeli ücretsizdi. 50 liraya getirttirdim. Memnunum dediğim gibi. Bittiğinde tekrar alacağım ve zaten ciddi anlamda çatlaklarımda azalma oldu. Şu an komple geçti diyebileceğim bir azalma değil. Çünkü hem ikinci kutu, yani ikinci kutunun da yarısındayım, bitmedi. Hem de şöyle söyleyeyim, yani dediğim gibi karın bölgem misal doğumda olan çatlaklar, evet onlarınkini neredeyse en aza düşürdü. Ama bacak bölgemde ergenlikten kalan çatlaklarım var. Onları doğal olarak ki <laughs> 10 yıllık çatlağı iki kutu nasıl geçirsin? Şaşırmadım. Azalttı ama geçirme yok henüz. Ola ki geçirirse de zaten onu öncesini çektim. Yani ben zaten kendim gözlemleyebilmek için çektim. Öncesini sonrasını komple geçerse inşallah ki umut ediyorum. Sizlere de atacağım. Sinozu kenara koyarsak biraz da Bio-Oil'den bahsedelim. Ben bunu gratisten aldım. Aslında eczaneden tutun da Sinoz öyle değil. Sinoz sadece internet sitesinde buldum ben. Ama Bio-Oil'i gratis, Watsons, Platin'de var mı bilmiyorum. Olabilme olasılığı çok yüksek. Eczanelerde mutlaka olan bir marka. Zaten doktorların önerdiği bir ürün. Ben ikisini de kullanıp size öyle atmak istedim. Aslında aylardır kanal açmak istiyordum ama ürünleri ister istemez kullanmanız gerekiyor. Evet, halihazırda bir şeyler kullanıyorsunuz ama sizlere önerebileceğim şeyleri önce bir kendimde denemem, bakmam gerekiyordu. Sonuçta ben faydasını görmediysem ya da zararını gördüysem nasıl olur da size atarım, olmayacak bir şey. O yüzden de şöyle söyleyebilirim. Bio-Oil'den de çok memnunum.
Bunda şöyle bir durum var. Bunu hamileyken kullansanız aslında müthiş olur. Hiçbir şekilde çatlağa meyil bile vermiyor. Asla vermiyor. Ama oldu ki birkaç ay sonra çatlamalarınız oluştu. Evet, doğuma yakınsınız. Alayım mı almayayım mı diye düşünüyorsunuz. Kesinlikle alın. Zaten o esnada bile kırmızıdır çatlaklarınız yeni oluştuğu zamanki halidir. Hemen sürüp onu beyaza çevirmemiş olursunuz ki kesinlikle işe yarıyor. Ben son aylarımda kullandığım bir üründü. Sinoz'u doğum sonrası aldım ama Bio-Oil'i ben hamileliğimin son aylarında artık tamam bu çatlaklar oluştu, gözle görülür halde dediğim zaman aldım. Gene indirimden aldım. O zaman 30 liraya almıştım. Hatta 29.90, yani 28-29 liraydı. Tabii şu an doğal olarak bu da yani 70-60 civarlarında en son bildiğim kadarıyla fiyat aralığında. Değer mi? İnanın ki buna da değer ama bu zaten vaat ettiği şekil günde 2 kez kullanın diyor ama arkasında da yazıyor ki şöyle söyleyebilirim. Gerçekten bunu yeni oluşumda daha çok bu diyor ki ben yeni oluşumda evet varım, yeni oluşumda kurtarırım, hiçbir şekilde çatlamana izin vermem. Ama Sinoz zaten aradığımda da sitelerine sormuştum. Çatlaklarım yeni değil, hatta ergenlikten oluşan çatlaklarım var. Faydasını görecek miyim, verdiğim paraya değecek mi dedim. Kesinlikle alın kullanın. Tabii ki bir kutu yetmeyecek, birkaç kutu kullanmanız gerekecek dediler. Ki dedikleri gibi de oldu. Ama bir kutu da az, yeteri kadar, gözümle gördüğüm kadar en azından azalmayı farkındayım. Bio-Oil'de de dediğim gibi içiniz rahat edecek şekilde kullanabilirsiniz. Dekolte bölgeniz, bacaklarınız, karın bölgeniz, basen bölgeniz hepsine uygun. Rahatsız edici bir kokusu yok. Vücudu yağlı hissi bırakmıyor. Tabii ilk birkaç dakika bir vücut emene kadar masaj yapmanız gerekiyor. En azından minimum 30 saniye, 60 saniye yapın. Çünkü gerçekten masaj çok etkili. Sadece sürüp çıkmayın. Şimdilik hazır olarak aldıklarım, yani hazır ürünler kullanıyorum. Biraz daha azaltana kadar veya gözle görülür bir tatminlik oluşana kadar bu ikisiyle hele de Sinoz'a devam edeceğim. Daha sonra da şu an doğal olarak araştırdığım bir karışım var. Yani kendim aslında birkaç bir şey evden ekledim. Duyup öğrendiğim kadarıyla birkaç şeyi duyduklarımı ekleyeceğim. Evde çok rahat bulabileceğiniz bir doğal bir şey deniyorum. Daha doğrusu yani 1-2 gündür sürmeye çalışıyorum. Tabii bu meyanda bunlarla da kullandığım için onu çok fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü net bunların sonucunu almak istiyorum. Neticede ben bunların ne kadar bana iyi geldiğini öğrenebilmem gerekiyor. Eğer ki ben doğal yaptığım şeyi kullanırsam bunların bana ne kadar iyi gelebileceğini bilemem. Ama dediğim gibi Sinoz'dan hele de şimdilik <laughs> vazgeçmeyi düşünmüyorum. Çok memnun kaldım. Bio-Oil'den de o şekil. Yani sizler de mutlaka alabiliyorsanız indirimleri takip etmenizi garanti öneririm. Çünkü ben de öbür türlü alamadım. Malum hele de Sinoz'un ciddi anlamda fiyatı yüksek. Bio-Oil'de Ona yakın derecede. İkisini de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çatlaklarınız kırmızıysa kesinlikle Bio-Oil'den başlayın. Vücudunuzda beyaza dönmüş çatlaklar varsa da yani üzülerek söylüyorum, yani Sinoz'la, çünkü evet fiyatı ondan yüksek ama Bio-Oil oluşmuş çatlağımda çok faydasını görmedim. Ki ben içine onu söylemeyi unuttum. İçine tatlı badem yağı da karıştırdım. Bu zaten kendi kutusundaydı. Kendi kutusu, hemen bakıyorum. Kaç milim? 60 milim kendi. Ben yanlış değilsem 30 milim bir tatlı badem yağının yarısını, yani 10, 15 falan 20'ye yakındır belki de, içine ekleyip karıştırdım. Hatta içinde hala zaten kıvamı da normal satılandan biraz farklı. Çünkü ikisini karıştırdığımda daha iyi sonuç alabileceğimi düşündüm. Evimde de tatlı badem yağı sürekli bulunduruyorum. O yüzden ikisini de öneriyorum. İkisini de kullanabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Denediğim bir başka ürünle bir başka videoda görüşmek üzere.